Beni kızımla yalnız bırakın.
Ona ne yaptınız? Onun bir suçu günahı yok. Ben istedim gelmesini, ben çağırdım.
Kes sesini! Allah'tan ben gördüm. Ya bir başkası görseydi? Hakkında ne düşünürlerdi? Yazık. Daha şimdiden arkamdan iş çeviriyorsun.
Bunu size nasıl söyleyebilirdim?
Söylemeyeceğin şeyleri yapmayacaksın o vakit!
Validem. Onu bağışlayın ne olur. Ona bir şey olursa ben dayanamam.
Ne bu halin? Gören de deli divane aşık olduğunu zanneder.
Öyleyim zaten.
Sen aşk nedir onu bile bilmiyorsun daha.
Onu her gördüğümde kalbim yerinden fırlayacakmış gibi oluyor. Gece gündüz hep onu düşünüyorum. Aklımda hep o var. Bu aşk değilse ne peki?
Mihrimah, benim ayım güneşim. Bu hislere aldanma. Gelip geçici bilhassa senin yaşında.
Ben çocuk değilim artık, büyüdüm.
Evet evet büyüdün doğru görüyorum. Allah seni nazarlardan, kem gözlerden saklasın. Öyle bir güzelliğin var ki kim görse meftun kölen olur. Taşlıcalı da o zavallılardan biri.
Ona ne olacak?
Bu sana bağlı Mihrimah. Eğer bir daha görüşmeyeceğine söz verirsen canını bağışlarım.
Validem.
Karar senin. Senin.
Sizi burada görmek ne hoş sultanım.
Mihrimah'ı görmeye geldim.
Bana uğramadan dönecek miydiniz yoksa? Malum Firuze'ye gittiğinden beri görüşemedik.
Firuze gider, bir başkası gelir.
Birlikte hatun mu seçiyorsunuz yoksa? Yazık etmeyin artık zavallılara. Boşuna günahlarına giriyorsunuz.
Sen bizimle alay mı ediyorsun yoksa?
Sadece hakikati göstermek istiyorum diyelim sultanım. Hayal kurmayı bırakın artık. Ve hakikati kabullenin. Önüme attığınız kargaları bir doğan gibi parçalar, leşlerini önünüze atarım. Zira benim tabiatım bu.
Biz biliyoruz senin tabiatını. Hünkârımızı bize karşı zehirlemeye çalışıyorsun. Ama çok yakında buradan gitmek zorunda kalacaksın. O gün tekrar konuşuruz seninle.
Siz mi göndereceksiniz beni?
Hayır. Seni bizzat hünkârımız gönderecek.
Benden kurtulmak istiyorsanız yapacağınız tek bir şey var. Hünkârımızın canını almak. Zira onun nefes almadığı bir dünya benim dünyam değildir.